Selam, ben burunları güçlü buldum çünkü arkadaşlar Exhaust artı bunu girersem Tenacity de girebiliyorum. Cleanse almama gerek kalmıyor.
Öyle abi zaten şu an sadece Erays'ın
Ama Qiyana'nın ultisi, Zilean'ın E'si falan da var. Zilean'ın E bomba. Sıkıntı bir tık da Exhaust aldık. İlk defa Conqueror kasıyorum bu arada arkadaşlar hayatımda.
bayağı güçlü.
Ha ya çok gördüm falan da hep Phase Dash tercih ediyordum. Tamam vurmadı artık.
Dikkat etmedim. Abi öldün mü? Geliyorum sana doğru. Biraz dodge'la mojla.
Öldüm ya, bu da flash atacak. Atmadı bile. Elise'in flash'ı yok.
Ben onun için şey yapıyorum abi. İlk iki lane'i pushluyorum. Zaten üçüncü lane bana dönüyor. Mid'de hep öyle oluyor.
Ha, pushlayamadım ben. Pushlasaydım keşke. Topa dahi bakabilirsin. Bu iş hoş olmadı ya. Beni tekleyecek falan bu adam.
Bunu keser miyiz?
Bilmiyorum, görmüyorum ben oğlum.
İyi abi iyi. Abi geldi. Çok iyisin abi. Oy. Dragon'a gelin. Sen abi lane'i pushlasan yeter.
Aha, bende. Oğlum bu Conqueror neymiş böyle ya? Adama hasar vuruyorum. Mundar ettik.
Şu an R acayip şey.
Şerefsiz ya. Bir de gelip gelip duruyor. Hasta herif, hasta.
YDC YDC.
DC harbiden bu arada. Oğlum şansa bak lan. Kazandık selam şansını yine. <laughs> Bak bak Elise de geliyor. Veya bu Cassio karşısında daha fazla oynamak istememiş de olabilir. Bu güzel Cassio gameplay gördükten sonra.
Ne güzel ya.
<laughs> Korktu kaçtı diyen var. Shutdown vermek istemedi diyen var chatte. Korkuttum vallahi dedi. Bu 2'ye 1'ler nereden geldi? Bu kadar kötü oynayan adam nasıl 2'ye 1 attı birdenbire dedi. Lan o neydi?
Abi botu bir yok ettik bir anda.
Kardeşim çünkü Elise midde adam <laughs> DC oldu ya.
Abi,
Abi böyle olmasaydı bu oyun yazık oldu adama.
abi ben Qiyana'ya honor atacağım.
Honorable player. Bizim toptaki adam nasıl bu kadar aç duruyor lan anlamadım ben.
Ben abi gittim ona kill verdim yalnız.
İyi bari. Doxy de trollüyor.
Ama abi kaslı itemları ben hiç anlamadım. Ne işe yarıyor?
Rezalet çünkü. Evet, kaslı itemler rezalet. Bu adam nasıl o tip işen bilmiyorum.
Yalnız itemları ilk defa gördüm. Güzel item var.
Ya Hydra kasıyor da mantıklı da HP alıyor tek yememek için. Ama MR alması lazım o ikiliye karşı direkt.
Bir tane alsa MR zaten vuramayacak.
Boş yapıyor. Aynen. Bir tane 450 alması lazım. Kendi hatası.
Alamet mi alıyor bu? Abi
Evet oğlum koşsana, alamet de alıyor olabilir. Ona vermemiz lazım. Alıyor mu? Almıyormuş, tamam.
almıyor.
Abi intlemesinize kardeşim.
Abi bota bir gidiyorum bir çıkıyorum. Abi sana bir şey diyeyim mi? Bu oyun lose'du.
Ha kaybettik bu oyunu.
<laughs>
Tamam kaybettik. Elise de bana geliyorlar.
Abi ben bunu alıyorum. Aa geldim sana. Geldim sana, geldim sana, geldim sana.
Helal. Oğlum hiçbir şey yapamadım lan ben adamlara. Midi pushlayın. <laughs> Çok kötü oynadım orayı.
Abi bu Kong acayip güçlü. Şuradan ben kuleyi alır mıyım? E ben Zilean R'ye basacak. Biz kimseyi de öldüremeyeceğiz ki. Şimdi Phase Rush'ın olsa alıyor muydun onu?
Evet. De önemli değil. Phase olsa öldüremezdim adamı bir iki defa belki önceden. Yine bana bakıyorlar ya. Bu adam kaldı lane'de neden?
Abi bota gitmem gerekiyor ya. Ya ben rezil player'lar. Neyin agresifliğini oynuyorsunuz ya?
Allah razı olsun Shen. Ben yine ölüyordum. Adamlar çok vuruyor. Elise falan çok vuruyor bana Qiyana. Niye bu kadar çok vuruyor? Armorum da var. Şu armoru stacklemem lazım.
O çara bot alamıyordun.
Ben çok güçlüyüm. Ya bu adamı ne yapacağım ki ben mesela Zilean'a?
Yapamayız abi bir şey, ben onu diyorum. O R'yi basacak birine kurtaracak hepsini.
Bir dakika bekleyin. Rem gelsin, gelmiş. Bir saniye.
Herald'a giriyorlar.
Zilean'ları var yalnız.
Ne yapalım canım?
Stun yedi.
Yapma o flash işte oğlum. Kim kol alacak seni?
Abi bakın buraya.
Bakıyorum da bir şeyim yok hiç.
Abi tek attım. Aa, ölmedim lan. Aa, kaçın. Şunu yiyeyim, şunu yiyeyim, şunu yiyeyim, şunu yiyeyim.
Kaç kaç. Dikkat, öldün. <gasps>
Yiyeyim, yiyeyim, yiyeyim.
Bottan adam oyunu bitiriyor.
Çok iyi burası oldu. Şu alameti alabiliyoruz mu? Bu forcelayacak beni. Gelen alameti alalım.
Oğlum ben yürüyemiyorum. MF ultisi, Zil'in E'si.
Abi botu alabil... Evet neyse bu şeyin atıyoruz.
Okey ya, bot gitsin. Ben çok güçlüyüm de ne alsam acaba item? Bilmiyorum. Bu adamları neyle durdururum ki? Bu adamlara karşı ateş etmem çok zor.
Abi slow şeyini alabilirsin.
Riley mi?
Ama aynen.
Ben Zhonya'yı çektim bir tane galiba abi, dursun.
Zhonya'yı al zaten. Al al. Bir gold verdi ya, ayıp.
Ne yapıyor oğlum adamlar orada?
Aa trollüyor bunlar.
Giriyorum giriyorum.
Geldi. Abi geldi, aldık orayı, sana bir şey diyeyim mi?
Geliyorum.
Dur ben de geliyorum. Ama sana o öyle yanlış yerden geliyor.
İşte gelmiyorum. Oyalıyorum adamları. Orayı almıyorsunuz ki. 2v3, 2v4 alamıyorsunuz. Oğlum siz 4 kişisiniz orada. Adamlar bende çok kişiler.
Ben çıktım oradan. Bizde Kaysay denen bir salak var. Onun yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz.
Oğlum 3 kişi benim üstümde. Giremiyorum zaten. İlginç. Orada egzostlarımı atamıyorum çünkü egzostlarım çok kötü.
R'si yok. Girebiliriz sanki. R'si yok.
Ben yokum orada.
R'si yok.
Egzoz atmaya alışkın değilim ben ya.
Abi şu Dragon'u forcelamamız lazım. Geldim sana. Aldın abi onu.
Hı hı.
Tamam, sattı Dragon'u. Şuralara giremiyorum. Git git bakayım sen. Alalım mı Dragon'u? Alalım mı Dragon'u?
On base gitti.
Alalım mı Dragon'u? Gelin abi.
Aa, Qiyana bana bakabilir. Yok.
Abi Elis yok. 5v4 niye girmiyoruz buraya?
Bilmem.
Ram yok. Ama Dragon'a vurun. Dragon'a vur.
Dur, fight yapıyor bizimkiler.
Tamam o ölmüyor anladım da. Lan şuna vursanız.
Ben geldim, vuracağım ben şimdi, dur.
Kaldırdım hepsini. Hepsini kaldırdım. Hepsini. Bir an tekrar kaldırdım.
Dikkat. Kenarda bizi kaldıracak. Kaçın. Kaç kaç salar mıyız orayı?
Tamam çıkalım buradan. Çıktık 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 çıktık. Çıktık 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 çıkalım. Tamam tamam çıktık.
Baron mu giriyorlar lan? Ben arkamda biri durabilecek mi? Duramıyor kimse. Ben kaçtım. Ben Void alırsam döverim bu Ornn'u. Void'siz dövemem.
Abi biraz yürüsene dümdüz yürü yürü. Tamam geldik gir ona. Aldık onu aldık onu sattı. Sattı trolledi bunlar. Tamam Baron'a dön bir anda bir anda Baron. Çarpım yok.
Canım yok canım. Base gitmem lazım.
Bu ne yapıyor burada?
Zhonya'm 50 saniye. Benim Zhonya lazım. Oğlum gözlerim falan yandı ya. Bu ne? Nasıl bir oyun? Aa bak bak bak.
Nerede? Geldim. <laughs>
Güzel. Ben topa çıktım.
Abi senin kasça fena değilmiş yalnız bayağı.
Ölmeyin. Oğlum hiç iyi oynayamadım bu oyun. Rezalet oynadım bir de. Çok mutsuzum biliyor musun? Abi char'lara karşı bir şey yapamıyorum oğlum.
Vallahi abi
Sürekli stun ve tek atıyorlar.
6 maçta 5 mi? Bak şimdi 7 maçta inşallah 6 bini çıkaracağız.
Hadi bakalım. Oğlum
Adam giriyor seni gördüler. Bilmiyorum ne yapıyoruz.
bekleyin.
Bilmiyorum.
Tamam ben yanınıza geleyim.
Saldım ben. Abi Dragon'u oynayalım.
Tamam. Ben base attım, bana koşuyorlar. Hiç oynayamıyorum ama bak gerçekten o kadar çok skill var ki adamlarda tek atan böyle birisi vursa öleceğim böyle, oradan ultisi geliyor, buradan ultisi geliyor. Exhaust'a alışık değilim, Exhaust'la oynamaya, Exhaust atamıyorum düzgün.
Abi bana base versenize ya. Acilen 2K gold var geliyorum.
Oy, senin itemler ne öyle ya? Sen nesin oğlum öyle? Aha tipi geliyor. Aa, on tipisi.
Dragon'a direkt. Abi ben Zilean'a atlıyorum arkadan, forcelayacağım onu. Gel buraya gel. Burada mı? Bu neredeler? Şurada Qiyana var. Evet.
Buradalar, girdim baktım orada. Baited mı acaba?
Yok abi, ben tokatladım arkayı ya.
Tamam, alırız bunu. <laughs> Ulan hiçbir şey yapamadım ama her şeyi bana attı adamlar. Neyse.
Abi bende skill yok. Bekle biraz. Abi.
<gasps>
Aa, aa.
Adam Sunfire'la aldı oğlum.
Kim
Adamın skill'i yok, hiçbir şey vurmadı.
Aa. <laughs>
<gasps> Aa!
Abi keşke geri çekseydik ya. Alacağım ama.
Ben alacağız sandım. Anla ki.
Adam flash mulaş attı, ben şaştım ya. Çarp yoktu zaten de.
Anti anti. Bir benle oynar mıyız ya?
Ama
Ben böyle düzgün durayım, önüme biri geçsin, kazanalım. Ben çok acele ediyorum.
abi ben arkada Zilean, Qiyana, MF yok yani.
Ben hiçbir şey yapamadım canım. Zaten fight'ta yoktum. Neyse ben Void'u aldım. Öldüreceğim frontline'dan adamın.
Şu an bana vuramaz.
Bir canı gördüm. Benim hatam. Olabilir.
Pek hata değil yani. De yani. Yalnız o Dragon'u alsak güzel olur. Öbürüne bekleyelim.
Evet, güzel olmuş. Ben 4 itemim. Please stay with me. Come.
Aa, öldü mü bu? Satıyor adamlar. Girelim abi. Var mı? Aa, trollediler. Ya tamam, onu da alalım.
Gir gir ona bir şey at. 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 Bir şey çek onu, çek çek çek. Öldü o. Çekin. Tamam tamam tamam. Öldü o.
Attım slow'u, attım slow'u.
Tamam, öldü o.
Ben adama 300-300 vuruyorum.
Ben çok vuruyorum ya. Void'um var.
İnhib açarız.
Ben kötü oynuyorum ya bu char'ı. Exhaust'tan dolayı ama. Exhaust olmasa güzel oynayacağım. Exhaust atma düşünüyorum sürekli. O yüzden kendi playlerimi düşünemiyorum.
Bence abi o Qiyana'nın birkaç dakika AFK kalması.
Vallahi o yüzden oluyor. Abi stun'ı ben yedim.
Kanka Zilean geldi. Ne yapacağız şimdi? Su mu atacağız? Zilean'a.
Bana vurdu kule.
Oy o tank ne lan?
Kule beni aldı. Bitirelim oyunu. Bitirin direkt oyunu. Ya şu bot oyunu aldı ya. <laughs> Abi adam 0-10'dan nereye geldi?
Lan ölüyorum.
Abi kuleye vur kuleye.
Tamam tamam.
Abi şuna vur.
GG. <laughs> Zilean geldi. <laughs> Oğlum, sen de çok dalga geçiyorlar chatte ya Selami. İngilizcenle. Ne yapacağız onu?